Herkese merhabalar arkadaşlar. Benim adım Derin. Bugün sizlerle ilk videomuzu çekiyoruz. Bu arada videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hadi videoya başlayalım. Bu arada arkadaşlar, evimizin kapısı var. Evimizin direği. Buradan geçtikten sonra burada kamera odası var. Kamera odasında böyle kamera var. Sonra böyle kameralara bakmak için bir bilgisayar var. Burada güvenlikler var. Birinin adı Ali, birinin adı Ahmet. Evet arkadaşlar, burası da bu kadardı. Burada kocaman bir ağaç var. Tabii ki de. Burada bir tane asansör var. Burada salonumuz var. Burada gitar var. Sonra arkadaşlar, burada oyun kartlarımız var. Burada oyun konsollarımız var. Sonra arkadaşlar, burada bir tane koltuk var, böyle bir tane. Sonra arkadaşlar, burası oturma odamız. Çok sade bir oda. Burada piyano var. Böyle çalıyoruz. Burada iki tane kitap var. Böyle okuyoruz. Sonra arkadaşlar, burada benim kızımın odası var. Kızımın adı Ceren. Bu arada odası çok tatlı. Bu odada da kamera var bildiğiniz gibi. Evet, yan odaya geçiyoruz. Burada benim arkadaşımın oğlunun odası var. Yine kamera var tabii ki de. Burada oyuncakları var. Sonra burada çantası var. Burada oyun tableti var. Sonra burada bir tane oyuncağı var. Sonra burada burası bitti arkadaşlar. Umarım bu katı beğenmişsinizdir. Hadi üst kata çıkalım. Yaptım mı bu sefer? Evet arkadaşlar, burası da ikinci katımız. Burada iki tane çiçek var. Burada çocukların oyun odası var. Burada bir tane trambol var. Bir ağacı zıplayayım. Burada bir tane salıncakları var. Sonra burada oyuncakları var. Sonra arkadaşlar, burada havuz var. Burada şişme simitler var. Evet arkadaşlar, burada bir tane gitar var. Sonra burada bir tane geceleri oynamak için ışık var.
Evet arkadaşlar, burası da bu kadardı. Şimdi öbür odaya geçelim. Evet arkadaşlar, burada aşçımız şeker var. Burada bulaşık makinesi var. Sonra arkadaşlar burada dolabımız var. Böyle bir dolap. Burada elektrikli süpürgemiz var. Sonra arkadaşlar burada soframız var. Burada benim kızım Ceren var. Burası bizim odamız bu arada. Burada kocam Ata var. Burada da bu kadar. Şimdi dolabımıza geçelim. Dolabımızın içi böyle. Bu arada arkadaşlar benim telefonum var. Burada kızım tableti var. Sonra burada gözlüğüm var. Falan falan var. Sonra arkadaşlar bu arada takayım sizin için. Evet arkadaşlar, şimdi burada da kamera var. Şimdi diğer odaya geçelim. Burası banyo arkadaşlar. Burada tarak var, parfüm var, krem, el kremi var ve güneş yağı var. Burada su bu kadar. Burada havlu var. Burada saç kurutma makinesi ve sabunlarımız var. Evet arkadaşlar, burası da bu kadardı. Diğer odaya geçelim. Evet arkadaşlar, burada benim arkadaşım Sümeyye var. Çocuğunun adı Berk. Kocasının adı Mert. Evet arkadaşlar, burada kıyafetleri var. Burada taktıkları eşyaları var. Burada resimleri var. Sonra arkadaşlar buradan bir tane telefon var. Sonra evet arkadaşlar, bu katta bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Bir dahaki videomuzda görüşürüz.